Hemen ölçüyoruz. Göster babacığım bakayım. 300 gram da darasını da aldık. Kaynayan suya hiç yıkamaya gerek yok. Kaynayan suyun içerisine hemen atıyoruz. Yaklaştır babacığım. Evet, kaynayan suyun içerisine attık. Tam 20 dakika zaman tutuyoruz. 20 dakika sonra kapatıyoruz. Zeytinyağımız olacak. Tariş. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. Kapat. Evet, hemen kıyılmış tavuğumuz. Akşamdan kalan köfteyi de değerlendiriyoruz. Pilavın içine atacağız. Pilav çeşitli olsun diye havuç ve yeşil biber. Bunları soteleyip pilavın içine dahil edeceğiz. Yeşilliğimizi hemen kaynayan yağın içine atıyoruz. Ben ikisini bir atıyorum. İkisini bir soteliyorum. Fark etmiyor. Sizin için de fark etmesin. İkisini bir soteleyin. Ama gramlara dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka grama uyun. Mesela benim tavuğum bugün benim bir tanesi 300 gram. Hassas terazide olacak mutlaka arkadaşlar. Ölçeceksiniz. Ölçümsüz iş yapmayın. Arada şunun altını şöyle bir karıştırın bir bakın. Aynı makarna yapar gibi. Pilav makarna yapar gibi yapıyorsunuz. Ondan sonra ben nasıl kilo verdim diye böyle bakıyorsunuz. Burası sotelendi. Hemen tavuğu içine atıyoruz. Evet, tavuğu atıyoruz. Orada sotelenirken zaten burada pilavımız pişiyordu. 20 dakika sonra pilav da hazır olacak. Bakın görüyorsunuz.
Evet, yiyoruz.
Evet, 20 dakika doldu. Hemen pilavın altını kapatıyoruz. Pilavın işi bitti. O arada yaklaş. Hemen tavuğumuz da sotelendi. Sebzesiyle birlikte. Tam bu pişmiş hali artık. İş bitti. Günlük 6 gram tuzumuz var. Onu da bu şekilde ayarlıyoruz elimizle. Yani tuzu burada pişmiş tavuğun içerisine atarsak Daha lezzetli, tuzu da almış oluruz. Bunun altını kısıyoruz. Hemen işin püf noktasına geliyoruz. Bunu götürüyoruz. Evet. Önce şöyle yapalım. Bunun sıcak suyunu hemen boşaltıyoruz. Evet, sıcak suyunu boşalttık. Hemen soğuk suya şoklama yapıyoruz. Evet, bakın. Evet. Yani lapa lapa yemektense tane tane pirinç yiyeceksiniz. Evet. Pirinç soğudu. Soğuk şoklamasını yaptık. Pilav da pişti. Hemen içerisine ilave ediyoruz. Hemen bunu burada karıştırıyoruz. Böyle daha lezzetli, daha yenekli olur. Öbür türlü spor yapanlar biraz pilavı fazla tüketiyor. Lapa tüketmek sizi belli bir süre sonra canınızı sıkabilir, diyetinizden vazgeçtirebilir. Bu diyetle 40 günde ortalama 15 kilo net verdim. Bu tarifi birebir uygularsanız rahatlıkla kilo vereceğinize eminim. Gramajlarına uyacaksınız. Günlük 6 litre su tüketmeniz gerekiyor. Olay bu. Tekrar göster kızım burayı. Göster. Enfes. İşte bu kadar basit. Gel bakayım böyle. Gel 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 gel. Gösterelim pilavımızı. Şuna bir bak. İşin sırrı artık bu saatten sonra pilavınızı kabınıza koyup iş yerinde yemek. Yok ben efendim iş yerinde yaparım, evde yaparım, her öğün geldiğinde yaparım yok. Akşamdan bunu yapıyorsunuz. İşinizi bu şekilde götürüyorsunuz. Burada 300 gram tavuk var, 300 gram pirinç var. Tabi bu benim yarım öğünlük antrenman ve öğlen öğün için olan beslenmem. Akşamı evde yiyorum. Size tavsiye ederim.
Net 15 kilo veriyorsunuz. Net. Yani benim bu tarifle 40 günde 15 kilo verdim. Ama bol su içerekten antrenmanınızı yapıyorsunuz. Sabah erkenden kalkınca kahve içiyorsunuz. 40 dakika kardiyo yapıyorsunuz. 140-130 nabızı geçmeyeceksiniz. Akabinde hemen 50 gram pirinciniz var. Tavuk yok, sadece pirinç var. 10 tane yeşil zeytin, 7 tane yumurta. Yumurtanın ikisini tüm yiyorsunuz. 5 tanesinin beyazını yiyeceksiniz. Bol su içiyorsunuz. Sadece öğün bu değil. Yanında bunun bol salata var. Salatayı da tüketiyorsunuz. Kiloları rahat rahat veriyorsunuz. Yani ortalama günlük 600-650 gram tavuk var. 600-700 gram civarında da pirinç pilavınız var. Ha, bunun yanında sadece tavuk değil. Bunun yanında yağsız et var. Ama siz şu an günümüzde biraz et pahalı. Sadece tavuğa dayanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.